Sayın Rektörlerim, değerli protokol mensupları, değerli hocalarım, Trabzon Üniversitesi İlahiyat Fakültesi tarafından düzenlenen Hadis Tenkit Konferansı kapanış. Saygıdeğer katılımcılar, şimdi sizleri
يا أيها الذين آمنوا.
Yakın tarihin en zalimane katliamına maruz kalan ve hem kendi izzetleri, onurları, imanları, vatanları ve özgürlükleri uğruna hem de İslam ümmetinin izzeti uğruna can veren Gazze'deki bütün şühedaya rahmet diliyorum. Ve Cenab-ı Hakk'ın kendilerine nusret, zafer nasip etmesini niyaz ediyorum. Tenkit kavramı olmadan biz Resulullah Aleyhisselam'ın o büyük mirasını bugüne aktaramazdık. Karikatür krizlerine malzeme taşıyan insanlarla karşı karşıyayız. Sosyal medya ortamlarında karikatür krizlerine Allah Resulü'nün sünneti ve hadisi üzerinden malzeme taşıyan cahil insanlarla karşı karşıyayız. Bir taraftan gerçekten az önce hocamızın okuduğu Allah Resulü'nün önüne tekaddüm etmeye cüret eden, sesini onun sesinin üzerine yükselten, hadis ve sünnet dediğimiz mirası sadece bir araştırma nesnesine dönüştüren, Resul-i Ekrem'i dahi bir araştırma nesnesine dönüştüren akademizm ile muallel olmuş yanlış düşünceler söz konusu olabilir. Ama bizi bütün bunların arasından aydınlığa çıkaracak olan, Resul-i Ekrem'in o mirası ile karşı karşıya bırakacak örnek davranışları ve sözlerini daha doğru bugün anlamamızı sağlayacak olan bu kadar hadis aliminin, alimenin varlığı umut vericidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde 400 hadisle iştigal eden alim, akademisyen var.
program akışı.